Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Ne haber sen? Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Ben geç kalmadım. Arkadaşlar geç kaldı.
Arkadaşımız,
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ee, bizim sizleri ziyaret etmemizin sebebi şu anda üç yüz elli bin tane İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunu atama bekliyor. Biz kısa bir şekilde size tüm sorunlarımızı anlatabilecek şekilde bir metin hazırladık.
Evet.
Ee, dilerseniz zamanınız varsa bunu okumak isterim ama basındaki arkadaşlarımızın da bilgisi olması açısından.
Yok, onu yazılı olarak dağıtırız arkadaşlarımıza.
Tabii ki de.
Siz bir özet yaparsanız.
Tabii ki de şöyle anlatayım ben size. Şu anda K P S S'ye giren aday sayısı, atama bekleyen aday sayısı bir milyona yaklaşık bir rakamda. Bunların e, üçte birlik bir kısmı olan üç yüz elli bin mezun ise İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunu olarak adlandırılıyor. Bizler üniversitemizde hukuk, maliye, işletme, iktisat, vergi gibi dersler görmemize rağmen diğer e, şu anda atama yapılan, alım yapılan kurumlarda e, ön lisans mezunları ve diğer tüm, yani şöyle anlatayım, biyoloji, kimya, edebiyat mezunu arkadaşlarımızla eş durumda tutularak kurumlara, kurumlarda birlikte yarıştırılıyoruz. Bizim asıl sıkıntımızın e, kaynağı iki koddur. Bunlardan bir tanesi Ö S Y M'nin adlandırdığı, bunlardan bir tanesi dört bin bir kodudur. dört bin bir kodu tüm lisans mezunlarını kap-, kapsıyor. Yani, e, elmayla elmayı ka-, kıyaslamak yerine armutla elmayı kıyaslayarak, e, bizleri ön lisans mezunlarıyla ya da lisans mezunlarıyla biyoloji, matematik mezunu arkadaşlarımızla yarıştırıyorlar. E, matematik mezunu arkadaşlarımızla konuştuğumuz zaman, e, daha doğrusu diğer lisans fakültesi mezunu arkadaşlarımızla konuştuğumuz zaman bize yaptıkları geri bildirim şu yönde oluyor. Sizin puanlarınız bizim puanlarımızdan daha düşük diye bir savunma yapıyorlar. Fakat, e, dikkate alınmayan konu şudur. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğrencileri eğitim hayatları boyunca Türkçe, matematik, coğrafya gibi dersler görmüyorlar. Biz daha çok alana yönelik maliye, vergi gibi dersler gördüğümüz için K P S S zaten bizim çok fazla bizim bilgimizi ölçen bir sınav değildir. Matematik mezunu bir arkadaş veya Türkçe öğretmenliği mezunu bir arkadaşımız doğal olarak cepte otuz soruyla birlikte K P S S sınavına başlamış oluyor. Puanlarının bizden yüksek olmasının en büyük sebebi budur başta. Ee, S G K gibi bir kurumda, çok yakın bir zamanda S G K ile görüştük ve S G K gibi bir kurumda şu anda dört bin tane, e, Haziran'da alım yapılması planlanıyor.
Bu alımın e, biz özellikle İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden yana kullanılmasını istiyoruz. Çünkü İktisadi İdari Bilimler Fakültesi S G K'nın demirbaşı olduğu bir e, kurumdur. E, ayrıca kurum içinde şöyle bir sıkıntı var. Bu diğer, biraz önce bahsettiğim kodların dört bin bir kodundan atanan e, öğrenci, aday arkadaşımız kendi alanından kadro açıldığı takdirde düz memurluğu bırakarak kendi alanında öğretmenlik yapmaya mesela devam ediyor. Bu durumda kurumda direkt bir kadro boş kalmış oluyor. Boş kalan kadroda da şöyle bir sıkıntı var. Bu S G K kurumlarının mevzu-, mevzuatında geçerli olan bir şey. Her giden iki adayın yerine bir tane personel işe tekrar alınıyor. Kurum bir kere yüzde elli kayıba uğramış oluyor bu durumda. Ayrıca buradan direkt iki tane İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunlarının önüne geçilmiş oluyor. Bizim genel hatlarıyla sıkıntılarımız bu, bu yönde. Ön lisans mezunlarıyla çok fazla kıyaslanmamız sorun. Aynı zamanda e, açıktan alım yapan e, şey kurumlarda da e, şeffaf olunmasını istiyoruz. Daha böyle her şey belirgin olsun, olsun ki bizler de hakkımızın yenilmediğini daha iyi anlayabilelim.
Evet, teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. <clears throat> Bu ülkenin gençleri gerek sizin okulunuzdan <laughs> gerekse eğitim fakültelerinde e, bir tek ikiniz konuşuyorsunuz zaten. İktisadi ve İdari Bilimler ve e, Eğitim Fakültesi mezunları. Diğerleri de işsiz ama onlar konuşmuyor. E, şimdi senin çocuğun da işsiz kalsın. Her üniversite mezununa iş bulmak mecburiyetinde değilim diyen bir başbakan var. Türkiye'nin en ciddi sorunlarından birisi bu başbakanın bakış açısı. Bir diğeri, şimdi önümüzde bir K P S S var. K P S S bu ülke için gerçekten bir devrimdir. Ama K P S S bugün güvenilirliği yoktur. Çünkü Türkiye'nin en güvenilir kurumu olan Ö S Y M'yi bu iktidar mahvetmiştir. Türkiye'nin en güvenilir kurumu olan Ö S Y M artık onun itibarı ayaklar altındadır. Bakın, Türkiye'de eğitim bilimleri sınavında yolsuzluk, usulsüzlük, hırsızlık, soru çalma oldu mu? Oldu. Polis meslek yüksekokulu sınavlarında oldu mu? Oldu. Tıp uzmanlık sınavında oldu mu? Oldu. Uzman yardımcılığı sınavında oldu mu? Oldu. Yani aklınıza hangi sınav geliyorsa o sınavlarda bir problem vardır. Şimdi A K P'nin işsizlere bakış açısı şudur. İş arama umudunu yitirdin mi, yitirmedin mi? İş arama umudunu yitirmemişsen sen işsiz sayılıyorsun. Ama iş arama umudunu yitirmişsen işsiz sayılmıyorsun. Onun için sakın ha umudunuzu kesmeyin. Umudunuzu yitirirseniz A K P sizi işsiz kabul etmez. Bu Türkiye'nin gerçekten ciddi bir problemidir. Şimdi değerli arkadaşlarım, sizin okulunuzda <clears throat> mezun olan gençlerimizin kaymakam olma hakkı var. Kaymakam olabilirsiniz.
Peki kaymakamlık sınavında yazılıda ilk yirmiye girenin on altısının mülakatta elendiğini biliyorsunuz değil mi? Hatta yazılıda iki kez üst üste birinci olan çocuk mülakatta elendi. Böyle bir ülkede yaşıyoruz artık yani. Hukukun olmadığı, adaletin olmadığı, liyakatın olmadığı, güvenirliğin olmadığı ve Türkiye'de ne yazık ki mülakatlarda kameranın kaldırılmış olması torpili azdırdı, torpili bu noktaya getirdi. Yani işsizliğe bakış açısı bu olan bu dahi başbakanın, dünyanın tek dahisidir bu. Bulduğu çözüm neydi biliyorsunuz. TOBB başkanına ne demişti? Her TOBB üyesi bir kişiyi işe alsa işsizlik çözülür demişti. Başbakanın dediği bu. Yani böyle bir mantık Türkiye'de gençlerin işsizlik sorununu çözebilir mi? Bakın yine bu iktidar döneminde istisnai kurumlar yaratıldı. Ballı kurumlar. Yine sizi çok ilgilendiren bir şey. Gümrüklere alımda K P S S şartını kaldırdılar. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Evet. En büyük sorunumuzdan bir tanesi.
Yakından takip ediyorsunuz. En büyük sorunlarınızdan birisi bu. Böyle bir şey olabilir mi? Bu ne demektir? Yandaş dolduracaklar oraya demek. Değerli arkadaşlarım, işsizlikle ilgili oyunlar var Türkiye'de, oyunlar. Bir rakam oyunları var. Yani işsizliği yanlış anlatıyorlar. Rakamlarla oynuyorlar. İki, torpil oyunları var. İşsizliği torpil oyunlarıyla halletmeye çalışıyorlar. Üç, mülakat oyunları var. Mülakatı kaldırıyorlar. Kamerayı kaldırıyorlar. Ya da yazılıda başarılı olanı mülakatta eliyorlar. Dört, K P S S'siz işe yerleştirme oyunları var. Beş, soru çaldırma oyunları var. Türkiye'nin gerçeği budur. Bakın, Türkiye'de İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi öğrencileriyle Eğitim Fakültesi öğrencileri bizim yanımızda dursun, biz bu A K P'yi yıkarız. altı yüz bin kişi. Perişan ederiz bunları. üç yüz bin İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunu öğrenciye, üç yüz bin Eğitim Fakültesi mezunu öğrenciye sesleniyorum. Bir öğretmen abiniz olarak ana muhalefet partisi adına size sesleniyorum. Siz dik durun, bu ampulü söndürelim biz. Böyle bir bakış açısıyla Türkiye'nin işsizliği çözülmez. Türkiye'de gençlerin önündeki engel soruların çalınması, torpilin olması, K P S S ile ilgili oyun oynanması, ballı kurumlar yaratılması ve Yandaşlara iş sağlanmasıyladır bizim sorunumuz. Problemimiz budur. Bunu çözmenin bir tane yolu vardır. Bizim elimizde bakanlık yok. Bizim elimizde bütçe yok. Bizim elimizde yetki de yok. Bir tek denetleme yetkisi var. Sesimizi çıkarma, konuşma yetkimiz var. Onu da medyanın yazma yetkisi olmadığı için bir miktarını yazabilirler. Çok suya sabuna dokunmadığımız sürece yazarlar. Ama suya sabuna dokun, arkadaşlar yazar da patronları yazamaz. Arkadaşlarla ilgili hepsini tanıyorum. Onların hiç böyle bir şey yoktur. Yeterince yürekli arkadaşlar da ben patronlarını kastediyorum. E, tekrar teşekkür ediyorum sizlere.
Ben çok kısa bir ekleme yapabilir miyim Sayın Vekilim?
Tabii buyurun. Tabii.
Ee, ben özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Kasım ayında ilk alımda üç yüz elli bin kişilik bir rakama bize yedi yüz yirmi iki tane kadro verildi. Bunda adaleti tam olarak sorgulamanın zamanıdır. Çünkü Haziran yaklaşıyor ve Haziran'da asıl alımların yapılacağı bir zamandır. Devletimizden, siz devlet büyüklerinden bizime, bize yardım etmenizi bekliyoruz bu konuyla ilgili.
Çığ gibi büyüyüp gidiyor vekilim.
Evet.
Yani
Biz de devlet büyüklerinden sayılıyor muyuz?
Aa, estağfurullah. <laughs>
vekilim, e, üç yüz elli bin mezun var. Daha doğrusu üç yüz elli bin sınava giren aday var.
Evet.
Sadece yedi yüz yirmi iki alım yapıldı. Bu e, çok büyük bir sorun olarak ileride başımıza, bütün e, millet olarak başımızda büyük bir e, sorun olacak. Bunu
Vekilim bir de e, bizler üç yüz elli bin mezunuz. Hani üç yüz elli binimizin hepsi atansın istemiyoruz.
Evet, kesinlikle öyle.
Zaten devletimizin bütçesi şu durumda, buna yetmez. Bunun herkes farkında. Yani hiç olmazsa diyoruz ki K P S S'ye girmiş her on İ B F L'den birisi atansın ve otuz beş bin kadro verilsin. Ama Kasım ayında görüldüğü gibi yedi yüz yirmi iki kadro gibi komik bir rakam verildi. Yani artık İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunları olarak isyan boyutuna varmış durumdayız. Eğer e, sorunlarımıza derman olunmazsa bu ses çığ gibi büyüyecek. Bunu da buradan söylemek istiyorum.
İnşallah, inşallah. Ee, e, öğretmenlere benzemeyin de sakın.
Yok.
Yani üç yüz bin kişi eylem yapıyorlar, telefon açıyorlar, vekilim gelir misin diyorlar. Hay hay diyoruz. Gidiyoruz, on milletvekiliyle gidiyoruz. Orada var iki yüz elli kişi. Yani böyle olmasın da.
Tabii ki de.
Önce sorununuza sahip çıkın da bir de ben sizi uyarayım.
Buyurun.
Böyle e, milletvekillerine, grup başkan vekillerine, başka siyasetçilere, bakanlara falan devlet büyüğü demeyin. Başbakan kızar böyle şeyler. Şundan kızar. Bakın yani e, Hürrem Sultan'ı bile hacca gönderecek yakında. <laughs> Tesettüre kapattırdı, diziyi değiştirdi, artık Ramazan ayı getirdi. Yani dedi ki benden başka padişah olamaz bu memlekette. Sen kimsin dedi, kanuniyi gösteriyorsun. Bir tek ben varım dedi. Devlet büyüğü de odur, küçüğü de odur, vali de odur, kaymakam da odur. Hatta şimdi Cumhurbaşkanı olursa başbakanı bile aradan çıkartmaya çalışıyor. Başbakan da o olmak istiyor. Onun için yani biz, ben sizi bir abiniz olarak katlanırım buna da başbakanın duyacağı yerlerde demezsen iyi olur. Çok teşekkür ederim değerli basın çalışanları.
Bir dosyayı verir misin?
Ee, size bu dosyamızı ilave olarak vermek istiyoruz ama daha önce e, bir vekilimizin soru önergesi, araştırma önergesi mevcut.
Tamam. Tamam, aynen.
O da bilginiz olsun.
Evet. Tamam.
Ee,
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Biz çok teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için. Çok sağ olun.
Buyurun gelin, sizlerle odamda çay içebiliriz. Gelin.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hem ne zaman?
E, buyurun soru.
Şu an. Şu anda arkadaşlarımız bir e, araştırma önergesi hazırlıyorlar. Milletvekili arkadaşlarımız bu konuda bir araştırma önergesi verecekler. Buyur Kemal'cim.
İmralı ile ilgili e, bir takım gazetelerde e, görüşmelerle ilgili yol haritaları açıklanıyor.
Yok.
Böyle açık e, tefrikalar halinde.
Konunun gündeme gitmemesi için konuşmuyorum şimdi. Teşekkür ederim Kemal'cim. Hadi daha. Odada durun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Zaten bunu diyor bir sorsun sorsun Kemal sorar. Ya da İbrahim sorar diyor. <laughs>
Kemal bir arada bir özel bir şey alabiliriz istersen.
Ha öyle olur bak.
Tamam.
<laughs>
Ee, pardon. Konuşan.